Merhabalar, merhabalar. Crash Bandicoot oynayacağız. Hayırlısı ile. Oyunlardan falan sıkıldıysanız bu aralar, böyle farklı türde bir oyun arıyorsanız sizin için uygun olabilir. Bir göz atın derim. Ne diyor bu? You have limited lives, run out and you must restart the level. When you die, you always continue from last checkpoint. Bu güzel. Şimdi şu müziğini biraz bir kısalım oyunun. Sesleri vesaire kısalım. Ve mevzuya atlayalım. Rude Awakening. Oyunumuzun adı Crash Bandicoot 4 It's About, yani zamanla ilgili diye de çevirebiliriz.
Something about Dallas.
Falan filan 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 filan.
Şimdi ara sahneye görelim.
Crash Bandicoot.
Crash Bandicoot.
At last, I, the great Neo Cortex, have you right where I want you. And now the final blow!
Hush, simpleton.
Al, al. Komutan Logar. Efendim canım. Bir cisim yaklaşıyor efendim.
Evet, hapishane gibi bir yerdeymiş bunlar. Bayağı bir deneme sonucunda şu an çıkıyorlar. Artık kim hapsetti, nasıl oldu göreceğiz.
Is he dead?
Öldü mü diyor, o da boş ver onu bırak diyor. O amacına hizmet etti.
İçime attıklarım bitecek sabrım, yitip gidecek.
Crash. Büyük güç uyandı. Crash.
Crash, I fear it portends an event of reality-shattering proportion.
Çabuk diyor, ilginç şeyler görüyorum.
Crash!
Gitmemiz lazım Crash. Evet, atladık mevzuya. Ne yapıyoruz? X'e spin yapıyoruz. Güzel. Ya oyunu bilenler biliyordur. Ben çok bilmiyorum ama bir iki en azından denk gelmiştim daha öncesinde. Kutuları vesaire kırıyoruz. Elma topluyoruz. Topladığımız elmalar ve kutuların bize bir avantaj oluyordu diye hatırlıyorum. Bunlara vurup böyle indirebiliyoruz. Bu da HUD'ı görmemizi sağlıyormuş. HUD açık dursun. HUD'ın bir rahatsız yanı yok. Bu da checkpoint aldık. Double jump'ımız da var. Güzel. Böyle havada zıplayabiliyoruz. Şu kırmamız gerekiyor mu? Ya bunun üzerine zıplayarak diyor şey yapabilirsin. TNT'nin geri sayımına başlatabilirsin. Tamam. Orada elma çıkacak mı? Çıkmayacak. Tamam. Geldik buraya. Akku kalkanları diyor seni hasardan korur. Ha, bir tane akku kalkanı mı aldık şimdi? Tamam, bu bizi bir hasardan koruyacak. Güzel. Bunları kırmamız gerekecek mi?
Geçtik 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 geçtik. Güzel.
Tamam, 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 zaman var, yetiştiniz. Tamam.
A ve A'ya tekrar bastığı zaman double jump olur diyor. Bunu öğretiyor tekrardan. Güzel. Eski Atari oyunlar oynayanınız varsa aranızda bu tip oyunlar o zamanlar çok meşhurdu. Böyle bir sürü oyun vardı. Ama Crash tabi onların arasından çıkıp sıyrılabilmiş ve popülerliğini kazanmış olan bir marka diyebiliriz. Bir yandan kutuları tabi kırıyorum. Hatta HUD'ımıza bir bakalım. Kutu kaçırmamaya çalışıyorum ama elimizden geldiğince artık. Geldik buraya. Bu kutuyu da kırdık. Bu bize bir şeyler atıyor. Bunu yolladık. Bize bir şeyler atmaya devam edenler var. Çat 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 kırıyoruz. Ha, böyle beyle kayabiliyoruz. Güzel. Tamam, taşlarımız oynuyor. Bam, bir checkpoint daha çaktık. Ve geldik buraya. Bu neymiş? Bonus galiba bu. Bonus bölüme doğru gidiyoruz. Aynen. 8 tane kutu varmış burada. Hemen alalım kutularımızı. Güzel. Bunu da kırdık. Şuraya da şurada zıplatacak aynen bizi. A'ya basılı tut ama diyor. Bigger bounce, yani daha büyük bir sekme için, sıçrama için diyor. A'ya basılı tut. 8 kutunun 8'ini de tamamladık ve bonus bölümünde bu şekilde halletmiş olduk. Ha, sol üstte elmas şeyimiz var. Elma topladıkça o elmaslar da artıyormuş. Zaten şu ana kadar kaçırmadık diye düşünüyorum. Bir tane daha Aku maskesi aldık. Güzel oldu. Bir damage, yani hasardan koruma şansımız daha oldu. Bu şekilde bu sayede. Ve checkpoint'i açtık. Tamam. Geldik. Ay çok kötü düştüm ya. Biraz saplaması zor oluyor.
Ağam yeter, ben iptalim.
Tamam. Buraya da bu şekilde geçtik. Evet, oyunun kontrollerinin bayağı akıcı olduğunu söyleyebilirim. Grafikler de günümüz şartlarına göre fena sayılmaz. Sesler, müzikler de güzel. Yani idare de ediyor. Sırıtmıyor kesinlikle. Animasyonlar keza hoş.
Uy.
Allah! Biraz sabırlı olmak gerekiyor şuralarda. At abi.
Kırdık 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 kırdık. Burayı da kırdık. Açıldı. Bam. Bam ve bam. <coughs> Güzel. İki kutu kaldı diyor. Yok lan, bir tane kalmış. Allah kahretmesin. Nerede kaldı acaba o kutu? Bulabilir miyiz sizce onu? Ulan kim bilir de nerede unuttuk var ya onu. Şöyle bir ufak ben o kutuyu kontrol edeyim. Allah kahretsin böyle işi. Neyse bakmıyorum ya, neyse. Lanet girsin. Ama şuralarda falan gözükmüyor yani. Ucu ucuna, ucu ucuna. Lan acaba nerede harbiden kaçırdım o kutuyu? Allah kahretmesin. Fıh. Bir yandan da sinek geliyor ağzımın ucuna ucuna. Kameranın dışında kaldığı için çok iyi saplayamıyoruz buradaki şeyi. İlk aşamada en azından. Ama bir kutuyla kalmak gerçekten üzücü oldu. Gems and skin. Gems. Gemler diyor yani o topladığımız altınlar, elmaslar daha doğrusu. Elmaları toplayarak topladığımız elmaslar skinleri açar diyor, yani karakter görünüşlerini. Gemleri diyor kutuları kırarak, wumpaları alarak veya gizli saklı yerlerden bularak veya da diyor bölümleri diyor 3 canla ya da daha az ile bitirerek kazanabilirsin. Aynen bak kutu işte, bir kutu kalmış. Lan o kutu nerede kaldı acaba? Neyse bir sonraki bölüme geçelim bakalım. Bu sefer daha dikkatli olacağım. Bütün kutuları alacağım. Bütün hepsini. Kutu kutu pense. Ha böyle direkt düşebiliyoruz. Güzel. Golden Wumpalar diyor 25 Wumpa. Ha Wumpa dedi, bizim elma dediğimiz şey Wumpa'ymış. Tamam. Kafa karışıklığında burada önlemiş olduk. Bunu nasıl tutunacağız lan? Otomatik tutunur mu acaba? Tutundu, güzel. Burada bir checkpoint. Bunu hocam. Mesela yok. Ha tamam. Mesela bunlar için mantıklı. Tek seferde hepsini kırdık. Yedik mi hasar? Vay anasını. Şu taraflarda falan bir şey var mı? Yok. Oh, bir de büyük pompa aldık. Zort. Tamam. Bu arada TNT'yi de kırmamız gerekiyor. TNT'ler de kutudan sayılıyor çünkü.
Ah! Allah kahretmesin. Araya az daha. Güzel. Bu kutuyu da aldık. Kapıyı açtık, devam ediyoruz. Kutu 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 kutu. Aha, bir tanesinden yedik. Oba. Ulti attık. Lan. Az daha düşüyordum var ya. Bonus'a gidelim hadi bakalım. B'ye basıp tutarken AA yapabilirsin. O ne lan? Tamam. B'ye basıp tutarken AA. Oo, bayağı zıplıyor. Tamam. O TNT hepsini patlatır mı acaba? Güzel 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 güzel. Her şeyi istiyorum. Kutu patlasın öyle gideceğim. Tamam. 12'de 12 yaptık değil mi? İnşallah yani kaçırmamışızdır. Dikkat etmedim ama pek. Lan! Çok güzel. Bir checkpoint daha aldık. Kutu patlasın öyle gideceğim. Bir dakika. Videoyu eğer buraya kadar izleyebildiyseniz size öncelikle teşekkür ediyorum. Şimdi de videonun devamını kimlerin izlememesi gerektiğini söylüyorum. Hamile kadınlar, sinir hastaları, kalp hastaları gibi sinir katsayısı arttığı zaman sıkıntı oluşturabilecek insanların devamını izlemesini önermiyorum. Sizi uyardım ve devam edebiliriz şimdi. Lan! Nasıl yapacağız iyi onu? Kutunun üstüne atladım. Yanlış bir hareket miydi acaba? Evet. Allah kahretsin. Allah'ım salağım ya. Tam salağım yani. Biraz sakin olsam. Abi kutunun üstüne düştüğüm an direkt gidiyor mevzu. Allah kahretsin. İyice sıçtık ha. Bir tık daha tik. Bir tık daha tik.
TNT en son patlatayım. TNT işi zor. Tamam. Tamam. Oh. Şükür. Bu ne dayı? Evet, kardeşim oynarken görmüştüm. Galiba kutuları tamamen toplayamayacağım bir bölüm geldi. Ben gene özen göstereceğim ama bir tık zor gibi. Gerçi zoru hallederiz, imkansız zaman alır derler ya. Lan! Sen yedik. Hüh! Yani TNT vesaire gelirse patlarız. <coughs> İyiyiz, iyiyiz. Harika gidiyoruz. Oh. Ne bu? <laughs> Güzel. İnşallah artık kutuyu tamamladım. Kutuyu tamamlamışım, çok güzel.
No, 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 no way. Not in a million.
<laughs>
Hasten your steps! By my calculations, our enemies are already moving against us, and we will prevail.
Evet, bu şekilde de bu bölümü bitirmiş olalım. Bir sonraki Crash bölümünde görüşünceye dek hoşça kalın ve bye bye.